Bence şu an nasıl bir başlangıç yapacağımızı tahmin ettiniz. Şöyle bir geçelim. Hepinize yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda Öge. Yeni gelenler için kendimi tanıtmak istedim. Hatırlatma da olsun, hemen kanalıma abone olup yorum yapın. Bu videonun altında yorumlarınızı bekliyorum. Güzel bir alışveriş yaptık. Instagram'ı Reel olarak çekeceğim demiştim size bu alışverişimi ama Reel olarak çekmedim. Hikayede paylaşacağım. Ee, orada denemeli çekince size de göstermek istedim. Zaten söylemiştim göstereceğimi. Eşofman nedir? Gerçekten çok beğendim. Şöyle yakından da bakın, anlayacaksınız kumaşını. Ee, benim Zara'dan aldığım krem rengi eşofmanı hatırlayacaksınız geçen kışta. Ee, onun renkleri bir türlü stoğa tekrardan gelmedi. Siyahını ya da grisini falan almak istedim. Ama stoğa gelmediği için alamadım ve Trendyolmilla birebir aynısını yapmış. Tek farkı şu yandaki cep detaylarının olmaması. Yoksa birebir aynı. Bir de kumaşı bir tık daha ince ve daha dökümlü. Ee, Zara'daki biraz daha kalın ve tok bir kumaşa sahipti. Üzerimdeki body'yi de çok beğendim. Kolları gerçekten çok güzel bir uzunlukta. Bir de kumaşını şöyle yakından bakın, anlayacaksınız. Yumuşacık bir kumaşı var. Yakası yuvarlak. Böyle hafif bir kısalığı var. Crop da değil, çok uzun da değil. Böyle eşofmanda tam lastiğin üstünde duruyor. Ben çok beğendim. Şöyle yandan da bakın. Gerçekten çok sevdim. Bu body'yi de her şeyin içerisinde giyerim diye düşündüm. İyi ki de almışım. Bunu L sipariş verdim. Eşofmanı hatırlamıyorum. Bir ona hemen bakacağım. Hemen bir diğer body'yi de deneyelim. Giyip geldim. Şöyle omuz detaylı, çizgili, yine dökümlü bir body, bluz artık ne dersek. Ama bunun da kolunun uzunluğu, işte omzunun böyle düşüklüğü falan çok hoşuma gitti. Bunu L beden sipariş verdim. Bu da uzun zamandır Trendyol Milla'da favorilerimdeydi. Ve gerçekten çok beğendim. Kumaşı çok güzel. Yani yumuşacık. Ve eşofmanların üstüne bile çok güzel oldu kesinlikle. Ee, bu zaten bunların hepsini aşağı link olarak bırakacağım. Bir bluz var, onu da hemen deneyip geliyorum. Tam iki kere bunları giyip çıkarınca saç baş dağıldı. Aslında duşa da girmiştim. Saçlarım video çekerken kurudu. Bunu da çok sevdim. Şöyle yakından bakın, kahverengi çizgili bu da. Kumaşını umarım net görebiliyorsunuzdur. Gerçekten yumuşacık. Yakası da bisiklet yaka. Boyu da böyle tam lastikte bitiyor. Ben bu boyu çok seviyorum. Yani böyle çok crop gibi olduğunda da sevmiyorum. Daha önce de bahsetmiştim size. Çok fazla açılsın istemiyorum. Çok uzun da olsun istemiyorum. Bu boy çok ideal. Yani böyle eşofmanların üzerinde gayet güzel duruyor. Bakın mesela şu an bu eşofmanın üzerine bile çok yakıştı. Çizgili sevdamı biliyorsunuz kesinlikle. Asla vazgeçemiyorum çizgiliden. Bu sefer de böyle kahverengilisini aldım. Bunun kırmızılısı da vardı sanırım Milla'da. Ee, ona da bir bakacağım. Şu eşofmanın üstüne kırmızı çizgili de çok yakışırdı. Gayet güzel oldu. Hepsini çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir alışveriş olmuş kesinlikle. Ben kışın bu tarzda giyinip böyle üzerime direkt ceket alıp çıkmayı çok seviyorum.
Ee, bu eşofmanın da mutlaka diğer rengine bakacağım. Zaten kremi de vardı bende. Diğer rengini hatırlayamadım ama hangi renk Milla'da. Ee, bir ona bakacağım. Onu da zaten link olarak bırakırım. Body'lerin hepsi L beden. Sadece altımdaki M beden. Ee, bunu medium almak da çok mantıklı olmuş. Ve ben boy problemi çok fazla yaşarım. Bakın bende bile yere değiyor. Gerçekten çok sorun yaşıyorum. Ee, ara boy eşofmanda asla sevmiyorum. Bunun uzunluğu şu an tam istediğim gibi. Hani böyle ayakkabıyla falan da çok güzel durur. Aldıklarım böyle bunlardı. Berkay da şimdi işten gelmek üzere. Dışarıda balık pişirtecek, o şekilde gelecek. Ee, evde hiç yapmak istemedik. Hem de uyguna geliyormuş öyle. Hani balık yemek için artık biraz buna alıştırmamız gerekiyordu kendimizi. Berkay balığı dışarıdan hazır getirsin. Ben sadece sofrayı hazırlayacağım. Zaten salata da alacak. Berkay geldi şimdi. Şöyle bir salata yaptırmış. Bir de palamut yaptırmış. Buradan ilk kez böyle yiyeceğiz. Eğer seversek sürekli yaparız. Çünkü her zaman evde balık pişirilmiyor. Yani bilmiyorum, ben kokudan dolayı da çok yapmak istemiyorum. Böyle dışarıda bence çok daha pratik ve çok daha lezzetli oluyor gibi. Izgara yapıyorlar çünkü. Baksana, çok güzel görünüyor. Şimdi bunları bir tabağa alacağım. Salatayı da burada direkt yağlarım. Bence salatayı direkt buna alayım. Oo, bayağı da var. Şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Bunları sonra dolduracağım. Bol soğanlı bir salata, baksanıza. Çok iyi. Neyse, yerken de yine karıştırırız. Salata böyle bu şekilde. Burada şöyle tabağa aldım. Bir limon keseceğim. Şöyle balıkları da size üstten göstereyim. Soğumadan yiyeceğiz. Nereye gidiyoruz sen söyle.
İstinye Park.
Ne yapacağız İstinye Park'ta?
Gezmeye gidiyoruz.
<laughs> O kadar hızlı çıktık ki böyle saç baş hiçbir şey yapamadan çıktım. Ee, sürpriz olsun ya. Oraya gidince direkt görürsünüz. En çok istediğim şeylerden biri. Bakalım tahmin edebilecek misiniz?
Ay, saçlarıma bak. Böyle çıktım ya. Duştan sonra hiçbir şey yapmadım. Bir anda da karar verince direkt çıktık. Şimdi İstinye'ye geldik. Otoparktayız. Bir park yeri bulacağız. Hiç çanta bile almadım. <laughs> Böyle çıktım direkt. O kadar çok başının etini yedim ki Dyson Dyson diye. Sırf çenemden kurtulmak için alıyorsun değil mi?
Aynen.
<laughs>
Evet, boş boş konuşuyorlar.
Evet, sorun edecekler. Şimdi güvenlikten geçerken kameraya yine sorun edecekler. Çanta da yok saklayayım. Gerçi saklayamıyorum ki, çantayı koyayım oradan da görüyorlar.
Gel. P üçteydik. F yirmi dört, tamam mı?
Aa, e bak onu çekmeyi unuttum. Of, çok kötü görünüyorum ya. Yüzüme gözüme bak. <laughs> Şu an geldik, Dyson'dayız. Islak kuru vardır. Genelde o fiyatta otuz üç bin. Bu kaçmış?
Gen bu.
Şunlar işte ıslak kuru. V on beş ıslak kuru. Aynen. O ne kadarmış? otuz bin. Bu da V on beş Total Clean. Arda'nınki bundan. Total Clean. Aa, V on ikinin düğmesi direkt burada. Şunu alıp bir denesene. Nasıl?
Ben anlamam.
<laughs> Bak bunu bir dene. Bu da Arda'nın aldığı Total Clean. Direkt e, şeyi var. Düğmesine basılı tutarak yapıyorsun. Altta mandalı. Ona sürekli basılı tutmak da yoruyor. Değil mi? Şimdi Dyson'a geldik arkadaşlar. Burada özelliklerini çok bilmediğimiz için e, arkadaş yardımcı olacak. E, Arda'nın aldığından da var burada. V on iki de var. Ben ikisinin arasında kararsızım. V on beş mi V on iki mi alalım diye. Bir özelliklerini dinleyip bakacağız. Bak daha kolay. Burada mandalı tutmak çok zor oluyor.
Bak şu an ne kadar güzel çekim yapacağım. Kameranın şarjı bitiyor. Çünkü anlık çıktık. Bir dene bakalım. O aldığın kaç? V on beş Select Total Clean. Şimdi, e, buradaki yetkiliyle görüşürken size açamadım. Bu V on iki. E, çekim gücü. Şurada V on beş var. Benim alacağım bu. E, V on ikinin çekim gücü yani yüzde kırk V on beşten daha düşükmüş. O yüzden biz V on beş alıyoruz. E, bunun fiyatı yirmi altı bin. E, V on ikinin fiyatı da şu an yirmi beş bin. Yanında ekstra standı da var. Ama e, çekim gücü daha ağır bastığı için bana düğmesini sürekli basılı tutarak çalıştırıyorsunuz. V on ikide de direkt önünde var. O yüzden bir kararsız kalmıştım açıkçası ama on ikiden vazgeçtim. V on beşten alıyoruz. Yani şundan alacağız arkadaşlar. Bakalım.
Yok. Yani bir ürünümüz çıktı ama daha Türkiye'ye ne gelecek, nasıl gelecek, hiçbir bilgimiz yok. Yine bir
V on ikidense dedim. V on iki yirmi dört bin değil mi?
Hoşçakalın.
altmış altı otuz sekiz.
Düzenledim Eda Hanım. iki yıl garantimiz şu andan itibaren. İyi günlerde kullanın.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Aldık arkadaşlar. Ya. Ah koptu. <laughs> O kadar götürmek istemiyorsun ki. Kutu açılımını yapmıştık robotu aldığımızda. O geldi aklıma. Merhabalar arkadaşlar. Biz eve geldik. Şu sarı ışığı kapatayım, biraz kötü duruyor. Bir dakika. Karanlık mı duruyor şu an?
Karanlık. Nasıl açacağız bunu?
Dur. Ee, Dyson'a gittik zaten. Zaten size de orada kamerayı açmaya çalıştım. Ee, oradaki kızdan da biraz bilgi falan aldık. O yüzden çok detaylı açamadım size. Ee, evden çok hızlı çıktığımız için kamerayı da şarj etmemiştim. Gün içerisinde çekim yapmıştım. O yüzden kameranın şarjı azdı. Çok az çekim yapabildim size. Dyson'ın V on beş modeliyle V on iki arasında kararsız kaldık. Bir süredir Berkay'la böyle düşünüyorduk hani alalım edelim. Ben Berkay'ın başının etini yiyordum sürekli bir şekilde.
Ben düşünmüyordum. O düşünüyordu.
<laughs> Ben Berkay'ı düşündürmeye çalışıyordum diyelim. Alacak olanlar var. Instagram'dan bana da yazmışlar. Ben de düşünüyorum sen ne aldın vesaire detaylı gösterir misin diye. Şimdi bunu kutu açılımını detaylı bir şekilde size yapacağız. Ee, ben de çok fazla hakim değilim açıkçası özelliklerine. Orada kız bir sürü özellik saydı ama hani çok fazla bilmiyorum. Sadece Arda'dan incelediğim kadarıyla ve kullandığım kadarıyla biliyorum. V on beş gerçekten çok güzel o konuda. Aslında motor gücü olarak bence bütün serileri çok güzel. Ama işte aparat sayısı, çekim gücü, toz toplama hazneleri falan bazılarında daha küçük, bazılarında daha büyük. V on iki daha hafifti. E, toz haznesi daha küçüktü. Bir de düğmesi öndeydi.
Bir de çekim gücü. Çekim gücü de yüzde...
Çekim gücü de V on beşe göre yüzde kırk daha azmış.
Ee, ben aslında V on iki diye gittim. Ama çekim gücü daha yüksek olduğu için V on beş tercih ettik. Şimdi bir hemen kutu açılımını yapacağız. Instagram'a da kutu açılımı çekmek istiyordum ama artık size çekeyim.
Dur babacığım.
Instagram'dakiler de gelip buradan izlesinler.
Aşkım.
Birazcık heyecanlandım. Şu an güzel çıkıyor mu size? Çok mu turuncu çıkıyor? Aşkım başka bir yere mi koysam?
Yo bir şey olmaz ya.
Şuna mı koysam? Çok mu yakın olur?
Yo iyi iyi. Dur babacığım dur. Dur babam.
Şöyle çek üstten direkt.
Allah.
Ay, bacağım acıdı.
Ağır lan bu. Hafif diye şey yaptılar, ağır buradan.
Ha, saydım yanıma. Ya baba ne yapıyorsun şu an burada? <laughs> Ne yapıyorsun şu an burada?
Aç, açmayalım.
Bir dakika. Baba Dyson için benden daha heyecanlısın ya. Dur bekle. Bak.
Açmayalım mı babacığım?
Açalım. Açalım baba, değil mi? Açalım. Bak bize oyuncak getirmiş biz de. Yere oturduk ya, heyecanlandı.
Hadi bakalım.
Bismillah. <laughs> Şöyle bir kitapçığı çıkıyor.
Bunu bölme.
Orada hiç açmadık. Direkt kapalı kutu verdiler. Bir de direkt Dyson'ın kendi mağazasından almamızın sebebi e, aslında öyle değilmiş.
Yok, öyle değil.
Biz öyle biliyorduk. Dur ondan da bahsedeyim. Biz bütün garanti olayının vesaire Dyson'da daha iyi olduğunu, yani bütün parçaları hemen karşılayacağını falan biliyorduk. E, direkt Dyson mağazasından aldığımızda. E, ama artık öyle değilmiş. MediaMarkt'ta e, bir de neresi dedi?
Teknosa mı?
Teknosa dedi sanırım. E, oralarda da direkt Dyson'dan almışsınız gibi garanti kapsamı içerisinde oluyormuş. Aklınızda olsun. Yani Dyson'dan almazsanız MediaMarkt'tan alın. O da olur. E, aynı garanti kapsamına giriyormuş.
Orada sadece ekstra e, farkı şeymiş. Taksitlendirme daha iyiymiş.
Ha evet, taksitlendirme daha iyiymiş Dyson'a göre. MediaMarkt'tan falan alırsanız. Şöyle başlığını bir yakından gösterelim. Burada dijital ekranı var. Burası da böyle temizleniyor. Şöyle direkt açılıyor. Böyle kapanıyor. Şöyle yaptığınızda açılıyor. Çok pratik. Yani tozu direkt böyle bu şekilde dökebiliyorsunuz. Ay bak elim değdi, anında çalışıyor. Okey. Nasıl okey diyeceğim onu?
Taraf duvar.
<laughs> Berkay hepsini çıkardı.
Bu dokunmatik mi?
Dokunmatik değil, oradaki düğmesiyle oluyor. Bir tık ağır. V on iki iki kilo falanmış. Böyle tamamen borusunu başlığını ve motorunu taktığınızda haznesini. Bu üç kiloyu geçiyor. Yani biraz ağır. E, ama haznesi çok daha büyük. V on ikinin şöyle falan haznesi. Bu başlığı daha küçük. E, ama bunun haznesi çok büyük. Tamam o...
O en yükseği.
Neyin uyarısını veriyor? Şarj ediyor. Bunu şimdi şarj edeceğiz ama bütün aparatlarını çıkaralım.
Bunun standı bu mu?
Evet. Bunu yapıştırabiliriz aslında duvarı delmeden. Taşımaz mı?
Taşımaz.
Nereye takacağız evde?
Bu ne? Ha, asma aparatları şeyi.
Asma aparatı o.
Yapıştırmayı nereye ne yapacaksın? Şimdi yapıştırma şeyi yok ki.
Yapışmaz değil mi? Hani sağlam bir yapışkanla şey yapsaydık dedim.
Yok, hiç öyle bir şey yok.
Zaten iki yıl garantisi de var. Ekstra problem olduğunda hepsini Dyson karşılıyor. Yeşil olan başlığı bu mu? Bunu çok merak ediyorum. Işıklı. Aynen, ışıklı başlığı bu.
E diğerlerinin ış- başlığı büyüktü, bunun küçük niye?
Hayır, büyük başlığı da var.
O da mı ışıklı?
Hayır, bu ışıklı değil. Bu parke başlığı, bu halı başlığı.
Aa bak bunlar var, göstereceksen. Al.
Şu koltuk arasına ince başlığı. Bu da şöyle fırçalı.
Şarj aleti.
Bu şarj aleti.
Araba için yok galiba değil mi?
Hayır, var. Koltuk başlığı var. Bak burada. Bu koltuk başlığı da çok güzel. Demin koltuklarından bir toz çıkarttı o gün süpürdüğümüzde. Ki evi yeni süpürmüştük Philips'te. Yani şu başlık dehşet bir başlık. Arda'dan kullandığım için biliyorum. O ne? Heh, bu da sürekli kullanacağımız başlığı.
Bu.
O aparatta duracak sanırım. Bu da halı başlığı. Yeşil ışıklı olan başlığını, bir de bu halı başlığını. Şöyle yakından da göstereyim. Parçaları gerçekten çok güzel. Bakın böyle bu şekilde. İşte bak burasını temizlemek için şuraya bir lirayı sokup böyle bir çeviriyorsun. Bu içindeki fırçalarını temizleyebiliyorsun.
Bakayım neresi?
Şurası.
Ha.
Böyle.
Çıkar.
Aparatı var. Neyin neye yaradığını tam bilmiyorum. Ama şu üç başlık çok kullanılıyor. Ondan eminim. Şu üç başlık. Bobo, Bobo mahvettin topu. O parçaları sakın yutma. Topun yarısını yemiş. Yutma sakın o parçaları. Ama Bobo hiç oyuncak bırakmadın ya. Yeme sakın. Plastik bunlar anneciğim. Bırak. Bakayım. Annem yeme. Mideni kötü yapar aşkım. Bunu kaldırırız. Şöyle başlıklarını da buradan göstereyim. Bu zaten askı aparatı. Babanın oyuncağını kaldıralım. Şu askı aparatı. Bu ince böyle koltuk arasına falan, dolap arkalarına falan girer diye düşünüyorum. Böyle fırçası. Burada da bir tane fırça var. Bunları kız söyledi nerelerde kullanabileceğimi de unuttum ben. İnternetten bakarım. Şöyle bir tane daha aparatı var. Yani en çok kullanacağım başlıklar şu üçü. Bu zaten yatak ve koltuk başlığı. Ee, bu lazerli olan başlığı. Bu da halı başlığı. Çünkü yeşil ışık ve bütün tozu gösteriyor.
Allah Allah.
Evet. Şimdi deneyeceğiz zaten sizle birlikte. Bak şimdi.
Bak. Bak. Bak şimdi gidip geleceğim. Aldığım yeri nasıl gösteriyor görüyor musun? Bak bak. Hii. Akşam üzeri bu eve robot açıldı. Baksana.